Gençler, bu derste de maksimum minimum problemlerinde kaldığımız yere devam edelim. 9. soruyla başlayalım. Y kare eşittir 2x eğrisi üzerinde A 1,4 noktasına en yakın noktanın ordinatı nedir diye soruyor. Bu sefer ordinatı soruyor. X virgül y. Bizden istediği y. Buradan da o zaman ordinat soruyorsa x'i çekiyorum. Bakın y kare eşittir 2x. Her tarafı 2'ye bölüyorum. X gördüğüm yere y kare bölü 2 yazıyorum. Bakın şurada yazdım. Y kare bölü 2 virgül y. Bunun neye uzaklığı? A 1,4 noktasına en yakın uzaklığının ordinatı nedir diye sormuş. O zaman iki nokta arasındaki uzaklığı soralım. Yapalım. Şuradan y'lerin farkı y eksi 4'ün karesi artı x'lerin farkı y kare bölü 2 eksi 1'in karesi. Şuradaki x'lerin de farkını yaptık. Şimdi bunun türevini alacağız. Bakın y eksi 4'ün karesinin türevi 2 çarpı y eksi 4 içinin türevi 1. Şunun türevi 2 çarpı y kare bölü 2 eksi 1 çarpı içinin türevi y karenin türevi 2y bölü 2'dir. Bölü 2 kök içinin aynısı. Ben bunun türevini neye eşitleyeceğim? 0'a. O zaman şuranın bir önemi kalmıyor. Elimde tek bura kaldı. Yukarıyı sıfırlara eşitlersem cevabım çıkar. Şunu 2 ile çarpıyorum. 2y eksi 8. Bakın 2 ile burayı çarptım. 2y kare bölü 2'den burası ne oldu? Y kare. Buradan 2 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2. 2'ye 2'ye böldüm. Burası da ne? Y. 2y eksi 8 artı şurayı yapıyorum. Y küp eksi 2y eşittir 0. Düzenleyelim şunu. Y küp artı 2y eksi 2y'yi götür. Eksi 8'i de öbür tarafa atsam y'si buradan ne olur? 2 olur. 9'un cevabı D olur gençlik. Diğer sorumuza bakalım. Çevresi 60 cm olan bir dikdörtgenin alanı en çok kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi çevresi 60 cm ise buraya x x diyelim, y y diyelim. 2x artı 2y kaç? 60. Buradan x artı y eşittir kaç eder? 30. Benden alanı en çok nedir diye soruyor. X çarpı y maksimum nedir? Bunu şu mat 1'den de yapabilirsiniz. Hani x artı y 30 ya, x'e 15, y'ye 15 sayılar yakın tutup 15 çarpı 15 eşittir 225 yapabilirsiniz. Ama biz bunu bir de türevle yapalım. X çarpı y gördüğüm yere ne yazarım? X'i öbür tarafa atarsam buradan y eşittir 30 eksi x olur. O zaman şurayı 30 eksi x yazıyorum. Çarpıyorum 30x eksi x kare. Her şeyi tek bir cinsten yazdığım zaman hemen türevini alırım. Buranın türevi 30x'in türevi 30. Eksi x karenin türevi eksi 2x eşittir 0. 2x eşittir 30. X'imiz ne oldu gençlik? 15. Zaten x yerine de 15 yazarsam y'de ne çıkıyor? 15. Alanda x çarpı y idi. Yani 15 çarpı 15'ten cevabımız 225 olur. Diğer sorumuz.
Çevresi 18 birim olan dikdörtgenlerden köşegeni minimum olanın alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi çevresi kaç birim? 18 birim. Şuraya x, x dedim. Y, y dedim. 2x artı 2y eşittir 18. Buradan x artı y eşittir kaç çıkar? 9. Köşegeni minimum olan köşegen formülümüz neydi gençlik? Şöylece yaparsam, Pisagor uygularsam x kare artı y kare. Şimdi benden istediği şey ne? X kare artı y karenin minimum olması. Şimdi ben x kare artı y gördüğüm yere ne yazarım? X'i bu tarafa atarsam 9 eksi x. O zaman onun 9 eksi x'in karesini alacağım. Her şey tek cinsten olduğu zaman türevini alıyorum. X karenin türevi köklü sayının türevi 2x. 2'yi başa attım. 9 eksi x. İçinin türevi de eksi 1 bölü 2 kök içinin aynısı. Bunu neye eşitleyeceğim? 0 eşitleyeceğim. O zaman yukarıyı 0 eşitlemem yeterli. Burası 2x. Şimdi şu eksi 2 ile eksi 1'i çarpsam eksi 2. İçeriye eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 18 artı 2x eşittir 0. 4x eşittir 18. X eşittir 18 bölü 4. O zaman 18 bölü 4 ise 2'ye böldüm. X eşittir 9 bölü 2. X yerine 9 bölü 2 yazarsam y de 9 bölü 2'dir. O zaman bizden alanını soruyor. 9 bölü 2 çarpı 9 bölü 2 çünkü x çarpı y. Oradan da alanımız 81 bölü 4 çıkar. Diğer sorumuz. Şekildeki gibi dikdörtgen biçiminde ve bir tarafında nehir bulunan bir bahçenin üç kenarına iki sıra tel çekilecektir. Kullanılan telin uzunluğu 24 kilometre. Şimdi şuralara x x diyelim, y. Şimdi bunun çevresi, hani kullanılan ilk telin uzunluğu 2x artı y'dir. Hani bu, bu ve bu. 2x artı y'dir. 2 sıra tel çekersem 2 çarpı 2x artı y kaçtır? 24'tür. Buradan da 2'ye bölersem 2x artı y eşittir 12'dir. Bize bahçenin alanı en çok kaç kilometre karedir derken yani x çarpı y'yi soruyor. Şimdi ben x çarpı y, ben şuradan y'yi çekiyorum. Y neye eşit? 2x öbür tarafa attım. 12 eksi 2x. X çarpı 12 eksi 2x çarpıyorum. 12x eksi 2x kare. Her şey tek bir bilinmeyenden. Hemen türevini alıyorum. 12 eksi 4x eşittir 0'dan x eşittir ne olur? 3. X yerine 3 yazarsam 12'den 6 çıkarsa y de buradan 6 çıkar. O zaman x çarpı y 3 kere 6'dan alanımız 18 eder. Cevabımız D'dir. Diğer sorumuz. ABC dik üçgen, AB ile BC birbirine dik. AB ile BC'nin toplamı yani X ile Y'nin toplamı kaç gençlik? 16. ABC üçgenin alanı x çarpı y bölü 2 maksimum kaçtır? Aslında pratik bir yöntem var. Hani x çarpı y'nin maksimum olması için sayıları birbirine yakın tutuyorduk ya, 8. 8 çarpı 8 64 bölü 2'den cevap ne olmak zorunda? 32 olmak zorundadır. Ha biz bunu bir de sınav için yapalım gençlik. Biz şuraya bakıyorum. X çarpı y gördüğüm yere ne yazacağım?
16 eksi x bölü 2. Her şey tek cinsten türevini alıyorum. 16x eksi x kare bölü 2. 16x'in türevi 16 eksi x karenin türevi 2x. Zaten şu katsayı olduğu için 2. Bunun türevini neye eşitleyeceğim? 0'a. 2x eşittir 16'dan x eşittir buradan ne olur gençlik? 8. Zaten x 8 ise y de 8'dir. Alanı soruyor. Burası 8, burası 8. Dik üçgenin alanı 8 çarpı 8 64 bölü 2'den ne olur gençlik? 32 olur. Diğer sorumuz. ABC bir üçgen, AH diktir BC, AH x artı 1, BC 10 eksi x. Üçgensel bölgenin alanı en çok kaçtır diye soruyor. Dik üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. O zaman ben bunun türevini alacağım gençlik. Şimdi yani aslında şu paydanın bir önemi yok ama şunu çarptığım zaman 10x, hani şunu çarpıyorum. Eksi 2x kare, 1 ile 10'u çarptım 10, 1 ile eksi 2x çarptım 2x bölü 2. Her tarafı 2'ye bölelim. 5x eksi x kare artı 5 eksi x. Şimdi şunun türevini alalım gençlik. 5 eksi 2x eksi 1. Şunun türevi 0. Buradan 2x eşittir 4'ten x eşittir kaç eder? 2. 2'yi yerine yazarım. Burası 3. 2'yi yerine yazarsam 10'dan 4 çıkarsa 6. Üçgenin alanı 3 çarpı 6 18 bölü 2'den ne çıkar gençlik? 9 çıkar. 14'ün cevabı A şıkkı olur. Diğer sorumuz. AH diktir BC. BC uzunluğu 12. AH uzunluğu 10. Şimdi bize diyor ABC üçgenin içine çizilen dikdörtgenin alanının çok kaçtır? Bunun pratik yöntemi neydi? Üçgenin alanını buluyorsun. 12 çarpı 10 bölü 2 120 bölü 2'den 60. Üçgenin içerisine yerleştirdiğin dikdörtgenin alanı bunun alanının yarısıdır. Yani cevabımız ne olur gençlik? 30 olur. Ha, uzun yolunu yaparsak gençlik ne olur? Hani şuraya x dedim. O zaman şurası 10 olduğu için burası 10 eksi x. Şuraya y dedim. Benzerlik uyguluyorum. Bak 10 eksi x'in tamamının oranı 10'a oranı. Ondan sonra y'nin 12 oranı. Şimdi 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 6. 60 eksi 6x eşittir 5y. Buradan da şöyle yapalım. 6x artı 5y eşittir ne olur? 60. Bizim alanımız neydi? X çarpı y idi. Y'yi çekelim ya da x'i çekelim. Mesela şuradan 6 ve y'yi çekelim. 5y eşittir 60 eksi 6x. Her tarafı 5'e bölüyorum. Y eşittir 12 eksi 6x bölü 5. Y gördüğüm yere 12 eksi 6x bölü 5. X'le çarpıyorum. 12x eksi 6x kare 5. Her şey tek cinsten olunca türevini alıyorum. 12 eksi 6x karenin türevi 12x bölü 5 eşittir 0. Buradan 12x bölü 5 eşittir 12'den 12'ler gider. X ne oldu gençlik? 5 oldu. X yerine 5 yazarsam, bakın burada yazdım. 5'ler gider. 12'den 6 çıkarsa y de buradan 6 olur. O zaman alanda x çarpı y'di. 5 çarpı 6'dan ne eder gençlik? 30 eder. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.